Ve muhteşem mücadele, ilk yarı gol bulmakta zorlandı bugün The Orginals takımı. Deportivo Bornova karşısında ikinci yarıda açıldı. Ahmet'in golleri de geldi. Kaptan yanımıza. Kaptan, son dakikalarda golü kovaladın. Atamasan da asist yaptın. Defansta muhteşem kademen adeta bizlere Cannavaro'yu anımsattı. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle teşekkür ediyorum bu yorumlarınız için. Tüm takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Rakip takımı kutluyorum. Playoff yolunda bu bizim için önemli bir adımdı. Bunu attık. Allah'ın izniyle önümüzdeki maçını alırsak tamamıyla ilerleyeceğiz. Bu bizim için sonradan katıldık lige ama çok büyük geri dönüş gibi bir şey oldu. Birçok güzel denilen takımın içinden çıktık. Güzel oynadığımız maçlar oynadık. Kaybettiğimiz maçlar da oldu. Ben bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Özellikle yeni gelen arkadaşımı da tebrik ediyorum. İki arkadaşım takımıma katıldı. Hepsini tebrik ediyorum. Canla başla mücadele ettiler. Alkışlıyorum hepsini.
Çok teşekkürler kaptan ve Kahramandayız. Kahraman, son dakikalarda sakatlandın ama orta alanda adeta maestro gibi topu çok iyi attın. Neler düşünüyorsun? Xavi diyebilir miyiz sana?
Çok iyi değildim kondisyon olarak, çok eksiğim var maç olarak ama takım olmanın bütünlüğü, beraberliği, geriye gelip ileri çıkmak tamamen maçı bize verdi. Bir bütün olarak savaştığımızda yenemeyeceğimiz takım yok, öyle diyorum.
Çok teşekkürler Kahraman. Ve maçın forveti Ahmet Dursun.
E, merhabalar.
Enfes hareketler.
Arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum oynadıkları mücadelede. İlk yarı gol bulamadık. Zorlandık ama e, mükemmel bir mücadele oldu. Ve ikinci yarı benim yaptığım gollerle, <laughs> attığım gollerle takım arkadaşlarıma kazandırdığım maç için mutluyum ve hepsini seviyorum, tebrik ediyorum.
Dört gol attın Ahmet. Armağan etmek istediğin biri var gibi sanki. Ne diyorsun?
Ee, var öncelikle takım arkadaşlarım ve şu anki çıktığım, e, ileriye düşündüğüm bir kız arkadaşım Akile için. Bu goller onun için, onu seviyorum.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz.
Sağ olun.
Çok sağ ol.